Arkadaşlar selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Dün yaklaşık 13 tane bahis paylaşmıştım. Bunların sanırım 6 tanesi kaybetti arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanesi kaybetti. Gerisi kazandı arkadaşlar. %70, %80 gibi başarımız oldu. Yani şöyle söyleyeyim. Dün aslında şöyle bir durum da var. Mesela 1.5 alt dediğim bahiste ilk yarı 5 tane gol oldu. Yani bunun da önüne istediğin kadar analizini yap, istediğin kadar yorumunu yap. Yani bu bahiste bir şey yapamazsın yani. Öyle söyleyeyim. 1.5 altın oranı 1.18 iken ilk yarı 5 tane gol olması mucizevi bir olay diyebilirim arkadaşlar. Tekrar diyorum, mucizevi bir olay. Yani bunun önüne çıkamazsınız. Onu da söylemiş olayım. Mesela 1.5 alt dediğim 1.17'lik maçta 1.5 üst bitti ilk yarı. Yani düşünün. Bunlar gerçekten kolay olmayacak bir bahisler. Kosova maçında görmüş olduğunuz gibi mesela ilk yarı hiç gol olmadı. İkinci yarıda 2 tane gol oldu. Yani biz ne kadar da analiz yapmış olsak bazen böyle kötü, aslında çok da kötü sayılmaz ama %70 gibi bir başarı elde etmiş olduk. Ama yani tabii ki benim istediğim bir başarı miktarı değil. Dün de yaklaşık kaç tane bahis paylaştım? 5 adet biliyorsunuz basket bahislerimiz vardı. Ve 5 tane bahisimizden sadece bir tanesi kaybetti. Bu da şöyle söyleyeyim arkadaşlar, kaybetti. Bir sayıyla kaybetti. Yani gerçekten trajikomik bir olay. Yani 81'di ev sahibi, öyle kaldı. Yani gerçekten komik bir olay bir şekilde öyle kaldı arkadaşlar. Ama %90 gibi bir başarı elde etmiş olduk baskette. Görmüş olduğunuz gibi sıkıntısız bir şekilde kazandık. En son Utah maçında da şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Sabah kalktığımda maç devam ediyordu. Ve oranı da benim oynamış olduğum kanaldan 104 102'ye yaklaşık kaç veriyorlardı? Hemen onu size söyleyeyim. 102'ye 1.55 gibi bir oran açmıştı Betis. Ve ben de yaklaşık 700 lira para atmıştım. Gerçekten kusursuz bir şekilde geldi. Bu da beni mutlu etti diyebilirim arkadaşlar. Zaten ben bunu analizini 109 üst vermişim. 121 miydi? Yani 112 sayıyla bitmiş oldu. Bugün futbolu bahislerini sizlere tekrar göstereceğim. Basket için acele etmeyin arkadaşlar. Baskette baremler oynuyor. Bakın bunu da söylemiş olayım. Bazı maçlar gerçekten oynayabiliyor arkadaşlar. Yani bunu göstereyim size, diğer bahislerden de gösterebilirim. Şimdi ben bu bahisleri erken paylaşıyorum. Mesela 0.5 üstü paylaştığım 1.33 olan bahis saat 7'ye geldiğimiz zaman 1.45 oluyor. Ve benim 1.5 alta Yani ilk yarı 1.5 alta 1.20'nin altına indiyse arkadaşlar siz o bahisten uzak durun. Tekrar ediyorum. Eğer sizin oynayacağınız saate yakın bahiste eğer 1.5 altın oranı 1.20, 1.20'nin altına indiyse o bahisten uzak durun. Yani size ben onu söylemek istiyorum. Bu da benim bir uyarımdır. Dün vermiş olduğum 1.5 altların hepsi saatine baktığım zaman yani ayın gayın oyunu yapıp hemen 1.5 altların oranını çektiler arkadaşlar. Ya pardon, 1.5 altların oranının hepsi yukarı çıkarttılar. Yani bu da bizim istemediğimiz bir sonuç. Yani özellikle benim vermiş olduğum bahisler oran bahisi olduğu için şimdi gel gelelim. Burada birçok arkadaşınız belki de kazanmıştır paylaşmış olduğum bahislerden. Eğer aklını kullanan varsa bu şekilde kullansın arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Tekrar ediyorum. 1.5 altın oranı sizin oynayacağınız saatte 1.05 üstü olarak değerlendiriyorum. Yani ilk yarı 1.5 altın oranı 1.20, 1.20'nin altındaysa kesinlikle uzak durun. Eğer 1.5 altı dediğim bahisler varsa ilk yarıda 1.17, 1.18 yerine 1.20 ve üzerine çıktıysa o bahisten de uzak durun. Şimdi söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Bahislerimiz 15 adet, böyle yavaş yavaş tekrardan göstereyim. Kimsenin başı dönmesin. Elimizden geldiğince sizlere nacizane hem fikirlerimizi beyan ediyoruz hem de bahislerimizi vermeye devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Telegram grubunda da isteyenleri beklerim. Şimdilik hoşçakalın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.